Yayındayız. Finally. Kusura bakmayın arkadaşlar. Üst üste gelen teknik arızalar sebebiyle bu hafta <chuckles> geç başlamak zorunda kaldık. Sarnia'nın vahşi doğasından <chuckles> katılan Cenk abi. <chuckles> Karda kışta soğuk demedi. Yine de yayına katıldı. Abi hoş geldin. Nasılsın?
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Zorunlu Hızlı Yayın. İsmi de güzel olmuş.
Vallahi öyle oldu. Aynen.
Şu an bilgisayar bozuldu arkadaşlar. Bilgisayar çalışmıyor. O iki saattir e, mikrofonu ayarlamaya çalışıyordum.
Evet.
Onu da beceremedik. Mikrofonda da bir arıza çıktı. Böyle dışarıdayken tabii daha zor koşullar oluyor.
Tabii abi doğru.
Arkadaşlara da aslında söylemiştim ben. Bir yirmi yirmi beş dakikam var. Daha fazla da vaktim yok arkadaşlar. Program yapalım mı dedim.
Aynen.
Dediler ki abi yani şey olmasın, hani pas geçmiş olmayalım. Ayıp olmasın arkadaşlara. Hani bir mafya, mafyatik bir lider vardı. Şey diyordu. Bizde söz namustur.
Ama öyle. Aynen abi doğru. Yani bu kadar işin arasında sen de abi uğraşıyorsun.
<laughs>
Allah razı olsun yani. Eee, teknik
Vallahi şimdi çıktım içeriden.
teknik arızalarla bile geciksek de vazgeçmedik diyoruz arkadaşlar.
Evet, evet.
Tekrardan hoş geldiniz. Murat hoş geldin. Ömer hoş geldin. Karizma gözüküyorsun demiş Murat.
Eyvallah, teşekkür ederim arkadaşlar.
Eee, bu hafta
Güzel, güzel görmeye çalışıyorsunuz. Ne yapalım? Ne, ne yapsak siz güzel görüyorsunuz bizi.
Sağ olsun. Sağ olsunlar abi. Bu arada yani telefondan bağlanıyorsun abi ama ses de görüntü de gayet iyi. Hafiften bir sadece donuyor.
Öyle mi?
Aynen arada ama, eee, şey olarak senkronizasyon güzel yani. Te- teknoloji gelmiş abi.
Çok yaşa Apple diyorsun yani.
Ya Apple iPhone on beşte reklam çekiyor falan değişik yani. Artık hani telefon kalite
Şurada da bir kahve mi getirdiler? Toksik bir içecek mi bilmiyorum. <laughs> Bir şey getirdiler önüme.
Iced coffee
Ve yani kahve dışında her şeye benziyor. Yani zehirlemek için getirdiklerinden şüpheleniyorum arkadaşlar.
Dollarama'nın kahvesi var odur abi. Şey direkt, eee, tar yani öyle bir şey.
Olabilir, olabilir.
Hani şeyde <unintelligible> bu hafta abi normalde konumuz geçen haftanın devamıydı ama şimdilik öyle istersen bir gündemden konuşalım. Sonra da yavaştan bitirelim.
Biraz aslında neden konuşmak istediğimden konuşalım. Bugün kafamda tasarladığım şey genel itibariyle kuantum teoremi üzerine konuşmaktı.
Olur. Hı hı.
Tabii kuantum teoremi e, deyince tabii arkada güneş kursu var. Ömer Faruk. Ben de burada bu arada şunu kapatmayı beceremedim.
Aynen, aynen.
Telefondan ilk defa bağlanıyorum ya. Bir şöyle kapatabilirsem yanda yanda sohbetleri görüyorum ben.
Hangisi? Şu anda bir şey görünmüyor. Yok, biz onu görmüyoruz. Sadece sen görüyorsun.
Yazılanları. Ha işte ben, ben görmemek, görmek istemiyorum.
He, doğru.
Neyse.
Dikkat dağıtıyor.
Kafam karışıyor. Evet. Onun için ben normalde görmüyordum. Yorumları hep Enes okuyordu da. Neyse, bakmamaya çalışacağım. Ne diyecektim? Ha, e, kuantum teoreminden bahsedecektim aslında.
Kuantum teoremi.
Kuantum, kuantum ya da mekaniği diyelim artık.
Hı hı. Hı hı.
Kuantum mekaniğinin hayatımıza etkilerinden bahsedecektim. Çünkü bin dokuz yüz yirmi yedi Solvay'in en önemli olaylarından bir tanesi Einstein'la Bohr'un arasındaki tartışma, kuantum tartışması.
Einstein biliyorsunuz kuantuma pek taraf değil ve hiçbir zaman da pek olmamış. Kuantum dediğimizde de tabii kafasına yatmıyor.
Kafasına yat
Kuantum dediğimizde de genel itibariyle madde altına inmek lazım. Yani atom altı dünyaya indiğinizde kuantum gerçekleşiyor. Yoksa bizim evrenimizde hala fizik kuralları geçerli. Ama atomun altına indiğin zaman, daha aşağıya indiğin zaman gördüğün durum şu ya da oluşan durum şu, oradaki değişiklikler aslında büyük şablonda etkileyebilir.
Evet.
Çünkü bizim için atom altı olacak kadar küçük şeylerde geçen zamanlar mesela çok hızlı değil mi?
Tabii.
Elektronların e, çekirdek etrafında dönüşleri çok hızlı.
Evet.
İşte onu yavaşlatıyorsun ve böylece işte çekirdeklerini ayırıp oradaki enerjiyle atom bombası falan yapıyorduk. Hatırlayacaksın atom bombası görüşmemizde.
Aynen öyle.
Oradaki hızlı dünyaya göre biz çok yavaşız. Fakat e, nasıl ki dünya güneşe göre daha yavaştır. Mesela kendi etrafındaki dönüşümünü daha hızlıdır, özür dilerim. Veya ay dünyaya göre daha hızlıdır.
Aynen.
Aynı şekilde arkadaşlar bizim dünyamız da başka dünyalara göre daha hızlı olabilir. Ve bu noktada oradaki e, işte konumu ve hızı nasıl ki aynı anda ölçemiyorsun.
Tabii.
Yani aynı konumda olmasını sağlayıp o hızını ölçemiyorsun veya konumunu sabitleyemiyorsun atom altı dünyada. Aynı şekilde bizim dünyamızda da daha büyük dünyalardan bakıldığında daha farklı bir hayat olabilir. İşte bu noktada her zaman savunduğumuz, konuştuğumuz bir mevzu, yani inanç mevzu devreye giriyor.
Tabii.
Aslına bakarsanız hani Bohr kuantumu savunur fakat hiçbir zaman inançlı bir insan olmamış, olmamıştır. Bir ateisttir.
Evet.
Einstein de karşı çıkar fakat inançlı olduğunu söyler. Ama aslına bakarsanız Bohr'un savunduğu fikirler e, inançlı insanların haklı olabileceğini ortaya koyar. Çünkü fiziğin e, kesinliği olmadığını ortaya koyuyor.
Aynen öyle. Evet.
Einstein'ın ürettiği bütün teoremler Newton gibi statik bir dünyanın üzerinde işliyor. Ama Bohr'un kuantum evreninde düşünmüş olduğu e, kuramlar aslına bakarsanız bir şeylerin sabit olmadığını ve işte Heisenberg'in belirsizlik ilkesi gereği aslında ortamda bir belirsizlik olduğunu ve hiçbir şeyin kesin olmayacağını ortaya koymuş oluyor. Yani fiziğin bir kolu bize fiziğin gerçek olmayabileceğini söylüyor.
Evet, evet abi. Hı hı.
Bu çok önemli.
Evet. Evet. Çok cüretkâr zaten yani o dönemde, eee, insanların kabul etmemesi de çok normal yani. Herkes zaten, eee, muhafazakâr.
Evet.
Bu arada Çağatay hoş geldin, merhabalar demiş. Eee, Sadık hoş geldin, iyi yayınlar demiş.
Aa, uzun zaman oldu.
Teşekkür ediyoruz. Umarız, eee, iyidir hâliniz keyfiniz arkadaşlar. Hoş geldiniz yeni gelen arkadaşlar. Peki abi bu konuda, eee, o dönemden, eee, önce hiçbir ize rastlıyor muyuz? Yoksa ilk o dönemde mi ortaya çıkıyor?
Kuantumla alakalı mı?
Evet.
Kuantumla alakalı bin sekiz yüz doksanlara kadar götürebiliriz işin araştırmalarını. Atom altı parçacıklarla alakalı işte elektronun bulunması, ardından işte protonun tespiti, işte bir çekirdeğin olduğu, sonra Bohr'un model çizmesiyle bin dokuz yüz yedilere kadar geliyoruz.
Evet.
Ama kuantumla alakalı hesaplamalarda işte bu Heisenberg'in geliştirmiş olduğu belirsizlik ilkesi asıl temellerden bir tanesini atıyor. Şu an vakit çok geniş değil. Daha arkadaşlarım böyle anlayacağı, hani o e, parçacık şeklinde mi ışık e, ilerler yoksa dalga boyunda mı ilerler?
Evet, dalga şey.
O mevzudan daha geniş bahsetmek istiyorum. Ve işte ışığın mesela daraltıldığında normalde ne olması lazım? Mesela ışık böyle daraltıldığında küçüle küçüle gitmesi lazım, değil mi?
Aynen.
Daralması lazım. Ama ışığa bir daralma uyguladığın zaman e, ya da fotonlara dediğimizde şöyle bir daralma uyguladığında onların genişlediğini görüyorsun. Yani düştüğü yerde.
Evet, tıpkı bir su dalgası gibi yani.
Aynen öyle. Bu işte belirsizlik oluşturuyor.
Evet.
Daha bununla alakalı işte Schrödinger'in belirsizliği var mesela. Schrödinger'in o e, denklemi var oluşturmuş olduğu. Yani bunun temel hesaplamasını yapan gene Planck denklemi. Yani gene çok dağıtıyoruz ama kısa hemen hızlıca her şeyden bahsetmek isteyince böyle dağılıyor biraz.
Evet.
Şunu söyleyelim. Her cismin bir dalga boyu vardır. Tamam mı? Senin de dalga boyun var, benim de dalga boyum var, atomun da bir dalga boyu var. Ve küçüldükçe bu dalga boyları büyüyor.
Evet.
Cisim küçüldükçe. Tamam mı? Ve ölçülebilir bir hal alıyor. Bizim dalga boyumuz Planck denklemiyle böldüğün zaman aslında e, ölçülemiyor. Yani şey yapamıyoruz.
Evet, evet. Anladım. Bizim boyutumuza uygun bir denklem değil zaten ya da man mantıklı bir sonuç çıkmıyor yani.
E, aynen öyle. Hız, aynen öyle. Şimdi bu dalga boyuna bağlı olarak işte ışık dalga şeklinde de gidebiliyor. Partikül halinde de, parçacık halinde de gidebiliyor dedik. Ama iki halden e, birisinde istediği şekilde bulunabiliyor. Nasıl diyelim buna?
Evet.
Yani parça, yani bir belirsizlik var ortada.
Belirsizlik mi diyelim? Evet.
Yani bu da aslına bakarsan elektronlardan kaynaklanıyor. Çünkü elektronlar e, çekirdeğin etrafında dönerlerken nerede olduklarını tam olarak belirlemiyorsun. Yani kuantum süperpozisyonu dediğimiz bir durum var.
Evet.
Nerede yaklaşık olarak bulunabileceğini tahmin edebiliyorsun ama bu da tahmin. Ama aslına bakarsan e, bu da bir tahmin.
Tabii.
Nerede olabileceği de bir tahmin tabii. Alanı daraltmış oluyorsun.
E, tabii ki. Evet.
Ama tam olarak nerede olduğunu bilemiyorsun. Ya bugün bir arkadaşa örnek verdim mesela.
Evet.
Dedim kuantumdan bahsedeceğim falan. Dedi biraz da bana anlatsana. Dedim ki mesela sen dedim bir dağıtıcın var. Şirketinde çalışan bir dağıtıcı var. Adam o kadar hızlı ki hareket ediyor işte bir e, Mississauga'da, bir Scarborough'da, bir efendim Vaughan'da, şurada burada hareket ediyor.
Evet.
Sen biliyorsun ki Toronto'da e, senin dağıtıcı, fakat nerede olduğunu tam olarak konumlandıramıyorsun.
Evet.
İşte bu belirsizliktir. Bu belirsizlikte e, Az önce söylediğimiz gibi fotonun ya da ışığın partikül mü yoksa dalga boyuyla mı, dalga olarak mı geleceğini e, şeyini ortadan kaldırıyor. Kesinliğini ortadan kaldırıyor.
Evet.
Kesinlik ortadan kalkmış olunca işte belirsizlik, her belir-, her belirsizlikte yani bir ve sıfır denkleminin dışına çıkmış oluyorsun. bir buçuk, işte sıfır nokta beş, sıfır nokta yedi, bütün her şeyi içine almış oluyorsun.
Aynen.
Öyle olunca bütün kesinlikler kayboluyor ve bütün olasılıklara bağlı olarak hesaplama yapmak durumunda kalıyorsun.
Evet. O zaman da iş gittikçe zorlaşıyor ya da ne derler artık tahmin edilebilir.
Aynen öyle.
Aynen.
Böyle olunca işte quantum entanglement denilen sistem, yani e, karmaşıklığı, kuantum karmaşıklığı ortaya çıkıyor.
Evet.
Bu da bambaşka bir konu. Dediğim gibi uzun uzun anlatmamız lazım. Geçen yıl Nobel ödülü e, bu araştırma üzerine gitti. Onun üzerine konuşacağız. Einstein'la Bohr'un kavgasından bahsetmemiz lazım ki Einstein'ın sonra ortaya koyduğu kuramlardan bahsedelim.
Tabii.
İşte e, E P R, e, E P R'dan bahsetmemiz lazım. Yani onun geliştirmiş olduğu e, mekanizmayla aslında e, yani şimdi bu da madde boyutuna indiğinde nasıl diyelim? Ufak, ufak partiküller arasında bir anlaşma meselesi var.
Evet, telepati diyorlar bazıları.
Yani
An hani daha yakın olduğu için o şeye.
telepati diyebilirsin. Şimdi Einstein'ın en önemli görüşü şu, ışıktan daha hızlı hiçbir şey olamaz. En hızlı şey ışıktır.
Evet.
Ama eğer e, entanglement, bu e, quantum entanglement dediğimiz karmaşıklık e, da ya da ne denir? Bozukluk mu denir Türkçe, nasıl?
İç içelik.
İç içelik, karmaşıklık. Eğer doğruysa ve son yapılan deneylere göre doğru, o zaman ışıktan daha fazla kainatın bir ucundaki cisimle diğer cisim arasında bir bağlantı var.
Evet. O zaman birden her şey değişiyor yani.
Ama dediğim gibi,
Demek ki ışıktan daha hızlı bir şey var.
aynen öyle. E P R'ı anlatmamız lazım. Şu an kesin gibi görünüyor böyle ve müthiş bir şifreleme sağlıyor bu. Onun detaylarından da istersen haftaya bahsedelim. Detaylarına inelim. Ama önce Einstein'la Bohr'un asıl kavgasının nedeni neydi? Basit olarak anlaşamadıkları nokta neydi? Ona eğileceğiz. Ondan sonra mevzuyu işte bu kuantumu daha, e, kuantum mekaniğini daha basit bir şekilde açıklama ve bu kuantum karmaşasını ya da Einstein'ın deyimiyle e, ona nasıl deriz? E, korkutucu gerçek mi deriz? Korkutucu gerçeği, korkutucu gerçek şeyi e, bir konuşalım detaylarıyla arkadaşlara.
Evet.
Ama basitçe şunu diyebiliriz. Aslında ben yokum. Yani e,
<chuckles> Bütün bu konuşmanın en b ııı, basite indirgenebileceği şey budur diyorsun abi.
evet, aynen öyle. Aslında bildiğimiz, e, gördüğümüz, tarttığımız her şeyin gerçek olamama ihtimali var. Yani şöyle bir örnek vereyim.
Evet.
Ben e, efendim buradan Burada olmayabilirim, Toronto'da olabilirim. Böyle bir olasılık var. Toronto'ya hiçbir araç kullanmadan gidebilirim. Fakat e, bunun için belki e, yani iki ömür, iki dünya yılı beklem, iki dünya ömrü beklemem lazım. Ama böyle bir olasılığı gözden kaçırmıyorsun.
Evet.
Onun için bilim adamları dikkat edersen şunu söylerler. yüzde doksan dokuz nokta dokuz bir gerçeklikle derler.
Aynen.
Çok sağlam inandıkları şeye. Çünkü yüzde sıfır nokta bir her zaman bir pay vardır ve olasılıklar evreni içerisinde bu sizin izlediğiniz Marvel, paralel evrenler, bunların hepsi tamamen bu kuantum mekaniğiyle bağlı ilerliyor.
Evet.
Yani öyle bir dünya var ki parçacıklar dünyasında, atom altı dünyada, atom altı dünyada Einstein'ın bile inanamayacağı, yani bu gerçek olamaz diyeceği bir durum var, bir e, hayat var, bir yaşam var ve o yaşamın e, şu dünyanın değerleriyle anlaşılabilmesi mümkün değil.
Evet. Evet. Daha belki de yani çağımızın, eee, bizim tahmin ettiğimiz ulaşabileceği yerinden daha da ileri ulaşacak ve önümüzdeki on, yirmi, otuz, elli yılda, yüz yılda. Hani o kadar hiç tahmin edilemez yerlere gidiyor ki abi dediğin gibi yani o alan tamamen keşfedilmek üzere bekliyor belki de yani.
Ya Türkçesini gerçekten bilmiyorum. Bu quantum entanglement hakkındaki e, veriler eğer doğruysa, yani onlar ki hesaplamalar doğru olduğunu gösteriyor.
Evet.
E, o zaman Enes bu ışınlanma denilen çok mümkün olmayan, olmadığı düşünülen şey ya da galaksiler arası gezinme gibi şeyler gerçek olabilir. Geçen sene değil, hatta bu sene bir deney yaptılar. yetmiş beş dakikalık bir video görüşmesi yaptılar ve kesinlikle şifresi kırılamaz bir e, sistemle yaptılar bu görüşmeyi.
Hı hı. Evet.
E, ve muazzam bir şey ya. Bu dünyanın, yani şu an yaşadığın hayatın çok ötesinde bir hayat olduğunu ve belki yüz yıl sonra, elli yıl sonra, yirmi yıl sonra hiçbir zaman bilemeyeceğiz. Bu veriler doğrultusunda hiçbir zaman hayal edemeyeceğimiz noktalara ulaşacağımızı gösteriyor.
Evet. Kesinlikle abi. Bu arada Musti hoş geldin. Bizim dalga boyumuz kaç demiş. <chuckles>
Biz işte Planck denklemine göre, Planck sabitine göre ölçmemiz lazım. O da çok küçük bir rakam.
Evet.
Onun için bizim dalga boyutumuz da bayağı bir küçülüyor arkadaşlar. Madde büyüdükçe dalga boyu küçülüyor.
A evet. Mustafa, Mustafa Zümrüt var orada. Hacı abi demiş ki arkamı dönsem canlı yayın yapıyorsunuz. Bugün bari imalatı yapsaydım demiş. Yine ne kadar hassas konular konuşurken işin içine imalatı soktu.
Vurdu gol oldu diyorsun.
Ee, Murat da demiş aklıma Matrix geldi. What is real demiş. How do you define real? Matrix zaten o konuda ya, muazzam bir film. Benim bence dünyanın en iyi filmi yani bence.
O kuantum, kuantum orada sadece bilgisayarların gelişiminde görebilirsin. Yani buradaki kuantum meselesinden tamamen farklı bir şey o.
Tabii tabii.
Fakat e, Yani oradaki sadece hani cisim olarak beyne dalgalar göndererek, böyle bir iddia da var ki her şey dalgalardan oluşuyorsa e, o zaman beyne dalga göndererek aslında gerçek olmayanı gerçek gibi gösterebilirsin.
Evet, aslında hiçbir şeyde Aynen öyle.
Gerçek gibi koku alabilir vesaire. O bununla alakalı ama e, kuantum dediğimiz mesele onun çok ötesinde başka bir denklem yani.
Tabii, tabii. Yani Matrix'te bizim bahsettiğimiz şeylerden hiçbir şeyi yok.
Matrix'in ötesinde.
Teknik olarak gördüğümüz bir alakası yok. Abi ağzına sağlık. Eee, bence artık yavaştan kapatabiliriz. Çünkü senin işlerin çok.
Ya kusura bakmasın arkadaşlar.
Aynen bekliyor.
Aynen öyle. Yani ben biraz on beş dakikada geç kaldım.
Ağzına sağlık tekrardan abi. Olsun. Eee, hemen bitirelim. Arkadaşlar, eee, bu haftalık böyle oldu. Hızlı ve öfkeli bir yayın. Öfkeli olmadı tabii de zorunlu bir yayın oldu. Kendinize çok iyi bakın. Her hafta saat sekizde buradayız.
Soru var mı?
Umuyoruz ki.
Arkadaşların yorumlarında herhangi bir şey var mı? Soru olarak.
Şu an için sorumuz yok ama haftaya zaten detaylı bu konuyu işleyeceğimiz için, eee, Ömer demiş ki çok heyecanlandım, bir kuant-, hemen kuantumla ilgili kitap almıştım ama çok az anlayabilmiştim demiş.
Tabii. Aynen öyle.
Yani haftaya mesela soruların olursa onların hepsini cevaplamaya çalışırız.
Tabii. Biraz daha detaylı anlatmaya çalışacağız. Çünkü kafalarınızda herhangi bir hani soru kalmasın istiyorum bu mevzuyla alakalı.
Aynen öyle.
Gerek kuantum dağınıklığı mı diyelim artık, o onunla alakalı.
Kesinlikle öyle.
Gerek e, efendim kuantum mekaniğinin nasıl çalıştığıyla alakalı. Her, herkesi aydınlatamayız.
Kuantum çetrefili.
Herkesin kafası aynı şekilde çalışmaz. Ama az çok bizim dinleyici kitlesinin tamamının anlayabileceği şekilde getirmeye çalışacağım kuantumu.
Kesinlikle, kesinlikle abi. Tekrardan arkadaşlar, e, görüşmek üzere. Haftaya aynı saatte buradayız. Eğer sorularınız varsa videonun altına bırakabilirsiniz. Sonradan izleyen arkadaşlar şaşırırsa neden bu kadar kısa olmuş derseler sebebi de dediğimiz gibi hem bir teknik hem de iş güçten dolayı. Ama haftaya rahat rahat umarım programımıza devam edeceğiz. Senin var mıdır abi son olarak söylemek istediğin?
Yok, çok teşekkür ederim arkadaşlara, gelenlere, katılanlara, bekleyenlere, e, bu güzel mesajları paylaşanlara.
Sağ olun arkadaşlar.
Sağ olsunlar, var olsunlar. Haftaya umarım tatmin edici bir yayın olur.
İnşallah. Türkiye'ye iyi akşamlar diliyoruz.
Güzel bir yayın olur.
Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar.